Çiçeklerin içinden bir merhaba daha. Şurada küçük kırmızı bir gül açmış. Çok güzel. Henüz hepsi açmamış ama yavaş yavaş açıyorlar. Burası açmış.
Merhabalar arkadaşlar. Günün kartlarını çekeceğim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Söylediklerimi aşk anlamında da, iş anlamında da, gündeminizde ya da niyetinizde ne varsa o duruma göre alabilirsiniz. Akabinde zaten aşk mesajlarımızı biliyorsunuz alıyorum. Düşündüğüm kişinin bilinçaltında ne var bunu da soruyorum. Sonrasında da kendimizi ihmal etmiyoruz. Kendimiz için de Rumi'den ve melek kartlarından bir mesaj alıyoruz. Kim ne zaman denk gelirse o andan itibaren geçerli olacak arkadaşlar. Şurada size Venüs'ü bir bakın, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu benim oğlum Venüs. Şurada bir popişi var, popişi. Oğlum benim. Onu da bir göstereyim. Az önce de bahçeden Şenol'un sesi geliyordu. Hav hav da hav hav yine gelebilir. Evet bakın. Adını belki de duydu arkadaşlar. Çünkü cam açık. <laughs> Duyduysa buradayım diye ses veriyor da olabilir. Hop. En doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Böyle kedimiz, köpeğimiz, horoz sesleri geliyor. Yani bilmiyorum siz duyuyor musunuz ama <laughs> ben çok net duyuyorum. Çok memnunum ama yani iyi geldi. Burası bana iyi geldi. Kolektife ne söylemek istersin? Gelsin bakalım. Gidiyorum buralardan, tüm rüzgarlar senin olsun, benden ayrı rüyadasın. Dilerim bir gün uyanırsın. Ve arkadaşlar kılıç altı ile birlikte hani burada bir gidişi bize haber veriyor. Sanki böyle artık son kalan gücünü de kullanarak ben buradan gidiyorum diyen birisi olabilir ya da bu kişi siz de olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yani buradaki gidiş, yani burada aslında bir değişim var. Hani sadece gidiş diyerek orayı kısıtlamayayım.
Çünkü burada bir değişim var ve bu değişim evet bir yere giderek bir yer değişikliği de olabilir. Ve bu değişiklik tabii ki kalıcı da olabilir. Hani buradaki gidiş kalıcı bir gidiş de olabilir ve kısa süreli bir gidiş de olabileceği gibi kafada da bir değişimden bahseder. Yani hani artık o önceki değerlerinizle, önceki düşündüklerinizle artık yeni düşünceleriniz farklı olabilir. Orada bir değişim gerçekleşmiş olabilir ama tabii ki ağır basan enerjinin ne olduğunu soruyorsanız da sanki burada birisi son kalan o gücünü de yani hani güçten düşmüş, zayıflamış, belki böyle yemeden içmeden kesilmiş ya da işte beslenme alışkanlıkları da değişmiş. Çünkü oldukça zayıf biri var burada arkadaşlar. Yani tabii ki sadece zayıflığından yola çıkarak bu söylediklerimi söylemiyorum. Hani yüzdeki o ifadeden de hani sembole baktığım zaman, kişinin yüzüne baktığım zaman burada biraz hani hüzünlü, melankolik, yani belli ki sadece fiziksel olarak değil kafada da bir bulanıklık söz konusu. Son gücünü de kullanarak bir değişiklik yapan, belki hani toparlanma ümidiyle hani yeni umutlarını da, o umut kırıntılarını hatta diyeyim cebine koymuş ve yola çıkmış birisi var arkadaşlar. Ve ne tarafa doğru gidiyor diyecek olursanız burada bir erkek enerjisi var ağırlıklı olarak ama erkek enerjisi ağır basan bir kadının yanına da gidiyor olabilirsiniz. Hani erkek gibi baskın karakterli, otoriter bir karakteri olan, dediğim dedik karakteri olan birisi de olabilir bu kişi ya da bir erkekte olabilir. Sanki ona doğru gidiyor ama gittiği yerde aslında şunu söylemek istiyorum. Gittiği yerde sanki böyle o yanına gittiği kişi biraz böyle kara kara oturmuş düşünüyor sanki hani ben ne yapacağım diye. Yani hani o da biraz sanki sıkıntıda gibi duruyor çünkü burada. Yani tamam hani umut kırıntılarıyla bir yola çıkılıyor ama bir de bakıyor ki gittiği yerde aslında çok da iyi şeyler onu beklemiyor. Yani hani sizi veya işte buradaki giden kişi kimse, belki hayatınızdaki kişi de olabilir bu. Çok da iyi şeyler onu beklemiyor. Çünkü gittiği yerde de bir sıkışıklık var. Böyle bir hani oturup böyle kara kara düşünürsünüz ya hani, ya şimdi ne yapacağım ve hani bir de bir yandan da bir çaresizlik enerjisi de var burada aslında. Yani kral kartı gelmiş, evet güzel bir karttır ama şimdi klasik destede tamam çok güzel manası vardır. Şimdi burada da sanki hani evet hedefe ulaşmak var. Şimdi buradaki giden kişi her kimse evet o hani hedefe ulaşıyor. Çünkü hedefte ne var? Hani bir değişiklik var, bir dönüşüm var. Yani evet o hedefe ulaşıyor ama ulaştığından ne derece memnun kalıyor? Hani buradaki soru işareti birazcık o ve arkasından da böyle bir bekleyiş, Hani gittiği yerde gördükleri karşısında bir kararsızlık, bir ikilem durumu da yaşayabilir. Acaba şimdi ne yapsam? Hani buradan geri mi dönsem yoksa başka bir yere mi gitsem? Ya hani geldiğim yere mi dönsem ya da başka bir yere mi gitsem şeklinde bir ikilem yaşayabilirsiniz. Bundan haberdar bizi ediyor. Şayet hani bir yerlere gitmeyi düşünüyorsanız ya da yani bunları zaten ya yaşamış olabilirsiniz ya da eli kulağında olabilir. Kuvvetle muhtemel tabii ki arkadaşlar. Ama burada hani ikilemde bile kalınsa yine de hani kötü bir durum yok. Yani bunu da söylemek isterim. Hani çünkü buradan da yol nereye çıkıyor? Hani değnek 2, değnek 3 arkasından gelen kartta değnek 3'tür mesela seride. Yani aşama kaydetmek var arkadaşlar. Hani güçlenmek var ve güçlenerek devam etmek var aslında. Onu söylemek istedim, hatırlatmak istedim. Yani hiçbir günün açılımını da hani kötü bir şekilde kapatmak istemiyorum tabii ki. Ama kötü bir şekilde kapatmayacağım diye de olmayan ya da gelmeyen bir şey de söylemiyorum arkadaşlar. Hani onu da bilin isterim. Çünkü bazen ne yaparsan yap, hani ne kadar olumlu yorumlamaya çalışsan da, okumayı olumlu yapmaya çalışsan da bazen cevap çok net oluyor. Ve demek ki o zaman da onu yaşamamız gerekiyor. O noktada da hani bunu duyurmak, okumak, doğru okumak benim için önemli arkadaşlar. Onun benimle ilgili düşüncesinde ne var? Hadi bakalım, <laughs> bence burası en çok sevdiğiniz bölüm diye düşünüyorum. Benimle ilgili düşüncesinde ne var? Bir mesaj. Hasret rüzgarları çok erken esti. Bunu söyleyemedim, zor bir şarkı. Tabii bakalım, hasret diyor arkadaşlar. Özledim diyor. Yani özlüyorum, kavuşamıyorum. İstiyorum, arzuluyorum. Kapının arasından bakıyorum. Anahtar deliğinden diyor. Bakıyorum. Ama diyor kavuşamıyorum. Gördükçe, izledikçe, baktıkça da diyor ben diyor bir iç çekiyorum ve üzülüyorum diyor. Hani elimi uzatıyorum ama tutamıyorum. Tutamadığım için de üzülüyorum diyor arkadaşlar. Gizli gizli sanki izleyen birisi var burada ve özledim diyor. <clears throat> Katina ne söylüyor peki ona dair? Ona dair bir mesaj rica ediyoruz sevgili Katina. Balık normalde kısmettir değil mi arkadaşlar? Yani her ne kadar şu an ben bu kartı böyle bir kısmet gibi <laughs> görmek istesem de aslında burada birazcık kararsızlığı veriyor. Peki bu neyin kararsızlığı? Dedim ya, anahtar deliğinden bakıyor. Hani uzatıyor ama dokunamıyor, tutamıyor. Yani acaba hani delikten bakmaktan vazgeçsem de şu kapıyı açıp koşmaya mı başlasam, yoksa işte ben burada böyle izleyip üzülmeye devam mı etsem şeklinde bir ikilem var burada. Bilinçaltında ne var?
Onun bilinçaltında ikimizin ilişkisiyle ilgili ne dönüyor? Neye inanıyor? Neyi düşünüyor? Yani kendi de farkında olarak ya da kendisi bile farkında olmayarak aslında bilinç altında ne var? Arkadaşlar sanki böyle sizle yani belki siz mesela ilgi istiyorsunuz ama o çok ilgilenirse çok sıkacağını düşünüyor. Yani aslında hani size bağlı olan birisi var. Evet, aslında ilgilenmek de isteyen birisi var zaten. Yani ama diyor ki ya onu çok mu sıkıyorum? Kendi kafasında bunu düşünüyor. Onu çok mu sıkıyorum acaba? Çok mu bunaltıyorum? Yani biraz o ipi biraz gevşetmeli miyim? Şeklinde. Yani ona çok muhtaç gibi mi davranıyorum? Hani ona nefes alacak alan tanımıyorum. Ve o benden bu yüzden mi acaba o uzaklaşıyor şeklinde bir şey dönüyor arkadaşlar kafasında, kafasının altında. Kafasının altında deyince sanki böyle beynini kaldırıp altına bakıyormuşuz gibi geldi ama yapıyoruz yani bir şeyler biz de arkadaşlar. Peki kendimize hemen mesajımızı alalım. Rumi bizim için ne söylüyor? Kolektife bir mesaj verir misin? Bu kez dinleyenlere gelsin. Ne söylemek istersin? Aman Tanrım. Çok da sevilesi bir kart değildir kendisi. Ama nedir? Diyor ki ya bu kart gelince de yani arkadaşlar şunu kabullenen kimse yok. Yani kesinlikle bunu kabullenen kimse yok. Yani karşı taraf bunu evet çok net görür. Ama kişi bunu hiç kesinlikle kabullenmez. Kimse kabullenmez. Kabulleneni hiç görmedim daha. Şimdi sadede geleceksiniz. Ne ki o, ne yani? Burada bir şeytan kartı belirdi arkadaşlar. Ve diyor ki saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur diyor. Yani burada birazcık aslında kendi gölge tarafımızla yüzleşmeye bizi davet ediyor. Kendi gölge yanlarımızı fark etmeye bizi davet ediyor yani bu kart. Aslında bunun hiçbir şekilde kabul edilmeyişini ve hiçbir şekilde hayır ben öyle değilim diye böyle herkes hemen karşı çıkar. Halbuki çok doğaldır değil mi? Çünkü yani hepimizin var. Yani olmaması zaten mümkün değil değil mi? Hani çünkü insan beşeridir. Yani beşer şaşar derler ya, yani hepimizde gölge yanlar muhakkak ki var arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz ki. Peki neden kabullenmiyoruz o zaman? Yani hani dönem dönem işte ne bileyim bir şeylerde aşırıya kaçmış olabiliriz. Ne bileyim bağımlılıklarımız olabilir.
Yani egomuz önümüzde bizim bir duvar olabilir. Belki gururumuz şey olabilir, engel olabilir vesaire. Belki çok kıskancızdır mesela ama şimdi mesela kıskançsın desen kim kabul eder? Kimse kabul etmez. Aa hayır, ben kesinlikle kıskanç değilim der mesela. Ya da işte ben işte o kadar inatçı değilim der. Egom öyle benim yüksek değildir. Ay ben mütevazıyımdır falan der, değil mi? Kimse kabul etmez. Ama işte diyor ki ya Allah var ulan, yani hani <laughs> kendine gel kendine diyor arkadaşlar. Buradaki mesaj kısacası. Yani biraz böyle gölge işin hani şakasını bir tarafa bırakalım. Biraz böyle gölge taraflarla yüzleşmeye davet ediyor. Melek kartlarından bir mesaj alalım. Çok mu hızlı konuştum ben? Sanırım. Burç ikizler, o kadar olacak. Melek kartlarından bir mesaj. Tutku diyor arkadaşlar. Aa bak, belki buradaki gölge yan acaba bu mu? Olabilir. Neden olmuyor? Yani bu da olabilir tabii ki. Kalbinin ve ruhunun, nuhunun <laughs> kalbinin ve ruhunun neşeyle şarkı söylemelerine izin ver diyor. Yani oradaki tutkuyu yok arkadaşlar, az önce hani acaba bu mu dedim, hani bu da olabilir dedim ama değil. Tam aksine buradaki tutkunun biraz böyle dışarı çıkmasına izin ver şeklinde de hani o sevgiyi, tutkunu, neşeni, içindeki o coşkuyu birazcık böyle dışarıya vurabilirsin, gösterebilirsin diyor arkadaşlar. Burada gelen kart. Kalbinin ve ruhunun neşeyle şarkı söylemesine izin ver. Kendini bir sal diyor ya. Kendini bir sal. Yani o samimi duyguların, o gerçek duyguların hani böyle kontrol etmeye çalışma yani. Sal birazcık şeklinde mesajlar var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar.